Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni tiyolar iletmeye devam ediyorum. Yeni görüşmeler yapan Mine Kılıç Uzak Şehir'e veda edecek. Kanal D'nin rekortmen dizisi Uzak Şehir'in ikinci sezonu merakla bekleniliyor. Mardin'de çekilen Ayna Yapım imzalı dizinin yeni sezonunda hikayenin nasıl şekil alacağıyla ilgili tahminler yapılırken dizi kulislerinden sızan bir bilgi dikkat çekti. Ay sonunda sete çıkacak ilk sezonda Cihan yani Ozan Akbaba ile Alya Sinem Ünsal aşkının en büyük engellerinden Mine'ye hayat veren Mine Kılıç yeni proje görüşmeleri yapmaya başladı. Bu durum başarılı oyuncunun Uzak Şehir'den ayrılacağı söylentisini güçlendirdi. Bir diğer kulis bilgisi de Kılıç'ın yeni sezonu ilk bölümlerinde rol alıp daha sonra projeden ayrılacağı yönünde. Bakalım söylentiler gerçek çıkacak mı? Diziden intihar sebebiyle çıkması planlanıyor. Bakalım diziden sızdırılan bu bilgi doğru olacak mı? Yeni 29. bölümüyle sezona giriş yapacak Uzak Şehir'den yeni haber ve bilgiler.